Sen kendini bu şekilde dinletiyorsun ve e, tarihinde e, ölüler veren, şehitler veren diyelim. Yani bir kulübe armasında Atatürk olan bir kulübe ağzını alırken ya taklat, biz güvercin miyiz biz? Yani bir insan yani işte küfür geliyor ama yine şey olmasın. Ya arkadaş sonra Real Kapsal şeyden gidiyor tekrar yorumcu. Oradan geliyor tekrar onu yapıyor. Şimdi ben Thomas ya ben Thomas Rice'a ne diyeyim abi? Ben adama derler ki oğlum sen hayırdır derler ya sen ne anlatıyorsun derler. Sen nereye yaptırmışsın? Şurada Pursaklar Belediye'yi çalıştırdık, yardımcı olduk. Takım küme düştü anasını satayım. <laughs> Ya derler. Yani biraz
Abi ne yaptın sen abi?
abi düştü, ben ne yapayım takım. <laughs> Bak şimdi geldim burada yorumculuk yapıyorum. Gideceğim Çubuk Spor'la anlaşacağım. <laughs> Ya biraz yani insan <laughs> insan yani biraz kendini bilmez mi ya? Çok garip değil mi? Ya Real hayırdır kardeşim sen tamam zamanında Karşıyaka'da yaptın milli takım. Ya sen milli takımlarda hocalık yapmışsın. Kalkıyorsun. Ya sen ne konuşacağını biz mi söyleyelim sana? Ayıp bir şey. Ya ben bilmiyorum yani. Garip gelmiyor mu size?